Selam ben Umut, naber? Keyifler nasıl YouTube? Nasılsınız efendim? Bugün Lab Cypher Chapter 4'a bakıyoruz ve hız kesmeden ohash ve Fırat konuklarıyla devam ediyor. Bazen tek kişi, bazen çift kişi aldıklarını görüyorduk bu konukları. Bu sefer yine çift kişilik bir konuk tercih etmişler. Spade'de olduğu gibi yanındaki arkadaşı hatırlamıyorum ismini, kusura bakmasın ama hep böyle bir underrated isim alıyorlar nedense. Hani bir tane bilindik ismin yanına. Bu sefer de öyle bir şey yapmışlar. Belki de insanları çıkarmak için konuk aldıkları insanın da göz önünde olabilmeleri için bir yol tercih ediyorlardır. Bakalım Fırat neler yapmış. Çünkü ben Fırat'ı sadece Substreet'ten ve Substreet demişken nedense ne alaka? Sanki sponsor olmuş gibi, sanki bir reklam gibi girdi ama hiç alakası yok. Nedense üzerimde timsah işaretli kazağımla artık oturuyordum tam da. Orada görmüştüm. Substreet postunda görmüştüm Fırat'ı bir tek. Fena değildi hatırladığım kadarıyla. Çok böyle net hatırlamıyorum ama kıyak bir böyle Defkhan vari bir şey hatırlıyorum birazcık daha. Nasıl diyeyim? Defkhan vari gibi böyle bir ses tonuyla pataküte yaptığı işlerden gördüğümü hatırlıyorum tam emin olmamakla birlikte. Burada umarım güzel bir başlangıç yapar. Sanırım başlangıcı dediğim gibi o yapacak. Ki aslında hatırladığım kadarıyla da bir storylerde gördüğüm bir başlangıç vardı. Böyle gerçekten de böyle hardcore bir stille gidiyordu. Umarım bizi üzmez bu konuda. Bakalım neler göreceğiz, neler yapmışlar, bize neler sunmuşlar. Ve Susmak Yok Artık parçasına da büyük ihtimalle bu hafta ikinci bir video çekeceğim. Haberiniz olsun. Hemen şurada çıkmışken göstereyim bir yandan da. Zaten bu gündemler daha hala soğumadı bence. Hala soğumayacak da. Çocukları içeriden çıkar adamına koyayım. 300'dü. Şu an 100 tanesi çıktı sanırım. Bir sağlık sıkıntısı olan vardı özellikle, onun çıkmasını çok istiyorduk erkenden. O çıktı şu anda o 100 kişinin içinde. O arkadaş da çıktı. Yani kalanları da en hızlı biçimde artık salın abi lütfen. Lütfen salın yani. Neyse bu konuları çok fazla uzatmadan parçaya geçelim. Let's go.
Respect from Cyprus, no fizan. Ciddi de değilim ama yes threesome.
<laughs>
Hepinize bir deni tam farz. Kes burada değilim oğlum, adım cy Fırat. Hangi biriniz alacak
Aradım cy Fırat. cy Fırat diye demek ki ismi de mahlasla.
Hepinize bir
Bu arada çok hardcore bir giriş. Bam güm girdi.
deni tam farz. Kes burada.
Böyle baştan alacağım.
Respect from Cyprus, no fizan. Ciddi de değilim ama yes threesome. Hepinize bir deni tam farz. Kes burada değilim oğlum, adım cy Fırat. Hangi biriniz alacak kale? Yak gemileri bulalım bahane. Menajer kapsın alalım payment. Bruv, I am better than them, yes I want. Alo, dayan be kazında geldim sabır. Ananın karnında naptın 9 aydır. Sözümde söz, zirvede yak sigaranı yalın. Bir gelecek isterdi tavır yalan. DJ kabinleri talan. Unuttum neydi kahur? Ol dem saka. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.
<laughs> Oğlum Fırat'ı ben niye Fırat'ı daha önce dinlememişim lan hiç? Hani Fırat'ı gerçekten açıp dinlemelik bir eleman gibi. Çok böyle aldı beni götürdü ya. Çok 33 saniye 30 saniye neyse abi ben Fırat'ı çok beğenerek dinledim yani. Fırat'ın bölümünü çok hızlı geçtik gibi oldu. Hani fazla da uzun tutmamış. Bir daha alacağım Fırat'ı ya, çok sevdim ben.
Ciddi de değilim ama
Direkt başlıyoruz lan.
Respect from Cyprus, no fizam.
Nefis.
Ciddi de değilim ama chest threesome.
Tırsam.
Hepinize birden tam farz.
Taparz.
Kes burada değilim oğlum, adım cy Fırat. Hangi biriniz alacak kale?
Kale.
Yak gemileri bulalım bahane.
Bahane.
Menajer kapsın alalım payment.
Payment.
Bruv, I am better than them, yes I want. Alo, dayan be kazında geldim sabır. Ananın karnında naptın 9 aydır.
9 aydır.
Sözümde söz, zirvede yak sigaranı yalın.
Yalın.
Bir gelecek isterdi tavır yalan. DJ kabinleri talan. Unutum neydi kahur? Ol dem saka. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.
Budur. Ben çok beğendim lan Fırat'ı. Çok kıyak, çok böyle dolu dolu rap yapmış gerçekten ya. Hani zaten Lab Cypher'ların en sevdiğim yönlerinden birisi bu. Böyle dolu dolu rap yapması, kulak doldurması ve Fırat bunu hakkını vererek yapmış. Hani ben daha önce bir konuk favori seçmeyeceğimi düşünüyordum. Yani seçmemiştim kendim ama hani daha ilk başlangıç için Fırat'ı gördüm ve dedim ki favorim bugün Fırat olabilir. Lab Cypher'larda bildiğiniz gibi hep favorim oluyor bir tane. Hani bugün gerçekten Fırat bunu koşturuyor. Fırat bunu yaptığını gösteriyor yani. Ve adamın Veska giriyor. Üf.
Papa Power Power Rangers gibi toplanır ekip her zaman bir arada. İki tane tıngırdat hadi gitara, bir köşeye oturup da nakitara. Bindirebilirsin bu işi inada filama, dikilip burada limana. Tanrıların savaşı bu, bir titana rastladın adamım o. Bir gece parıldar Karabivito, patlar flaşlar sanki Mikon. Çıplak plajda Santorino, İspanyol paçalar ola amigo. Rulet masasında iki kat ciro, kâr ederiz buna denilir video. Kafanı boşaltmak istersen endişelenme, ben atarım reload.
Haha.
Yeah, oyunumun kaderini değiştiriyorum, bunu görüyorsun ahbap. Geliyorum alttan kanatlarımla, gökyüzü beni bekliyor hatta. Hayatımız ibaret bir seraptan baba, bazılarımız harbiden aptal.
Harbiden aptal. Çok iyi.
Yavaşlamak durmak demek değildir, bekleme düşmemi çaptan boy.
Tam boy. Ya kişi sayısı iki kişi birden fazla geldiği için bölümleri çok kısa tutmuşlar. Bu kadar kısa hatırlamıyordum abi ben Lab Cypher'ı gerçekten. Ama çok güzel, çok dolu dolu, çok kıyak gidiyor. Hani altta böyle çok ezgi, küçük bir melodi, küçük bir tını ile birlikte Veska'nın bu patır kütür patır kütür patır kütür yaptığı işleri ben zaten çok seviyorum. Lab Cypher'larda bunu çok kez belirttim. Bu da gerçekten Veska'nın aktığı işlerden birisi olmuş. Şöyle Veska'yı da bir daha alalım ya.
Ben atarım reload. Sanki oturup da Rangers gibi
Pa, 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 pa. O giriş de çok iyi. Pa, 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 Power Rangers gibi.
Elimden gelen
zaman bir arada iki Papa Power Power Rangers gibi toplanır ekip her zaman bir arada.
Rangers gibi. Bir arada.
İki tane tıngırdat hadi gitara, bir köşeye oturup da makitara.
Makara.
Bindirebilirsin bu işi inada filama, dikili burada limana.
İnada. Limana.
Tanrıların savaşı bu, bir titana rastladın adamım o. Bir gece
Tanrı... Ya sözlerde çok kıyak. Tanrıların savaşı bu rastladığım bir titana falan. Yani çok kıyak bir muhabbetten gidiyor. Çok öyle gerçekten hani punchlarla dolu aslında içinde bir flow da akıtıyor. Hani çok şey yapmıyorum böyle sözlerin hani şu tek tek irdelemiyorum. Bu bir şey değil böyle. Lirikal bir show beklemiyorum kimseden ama gerçekten hem aslında bir lirikal de bir anlam taşıyarak flow yaptırmış hep böyle cümlelerde. Bakalım devam.
parıldar kara bir vito, patlar flaşlar sanki Nikon.
Sanki Nikon.
Çıplak plajda Santorino, İspanyol paçalar ola amigo.
Torino. Rio.
Rulet masasında iki kat ciro, kâr ederiz buna denilir video.
Ciro. Video.
Kafanı boşaltmak istersen endişelenme, ben atarım reload.
Endişelenme ben atarım reload.
Yeah, oyunumu kaderimi değiştiriyorum, bunu görüyorsun ahbap.
Ahbap.
Geliyorum alttan kanatlarımla, gökyüzü beni bekliyor hatta.
Hada.
Hayatımız ibaret bir seraptan, baba bazılarımız harbiden aptal.
Harbiden aptal. Bir de şu ikilemeleri çok yapıyor. Baba bazıları da onları falan çok kullanıyor bu şekilde Veska bu verse'ünde.
Yavaşlamak durmak demek değildir, bekleme düşme
Yavaşlamak durmak değildir. Bekleme düşmemi kaptan boy.
çaptan. Baba bazılarımız harbiden aptal.
Çap.
Yavaşlamak durmak demek değildir, bekleme düşmemi çaptan boy.
Bekleme düşmemi çaptan boy. Güzel. Çok güzel, çok kıyak, çok hoş. Ben Veska'nın bölümünü dediğim gibi çok beğendim. Ve şimdi Kral Allame geliyor efendim. Kral Allame de çok kötü bir şey ya. Allame diyelim geçelim.
Lab sisteme baba Michelangelo.
Bu girişler ne ya bugün? Fırat, Veska, Allame gerçekten patır kütür. Hani sanki verse'ün ortasından giriyormuşçasına giriyorlar.
Düşmemi çaptan boy.
Lab sisteme baba Michelangelo. Kapısını tutan hiphop ona ankebut. İsmine Cypher ya da potpourri de düşen tetikle yaptık harmoni. Memento mori ölüp
Oo, o sesteki sinir, o sesteki ah falan çok iyi lan.
İsmine Cypher ya da potpourri de düşen tetikle yaptık harmoni.
Money, ah.
Memento mori ölü peron. No sentetik no organik zehir.
Zehir.
Rap afrodit nemfomanik melodilerle uçar filarmoni. Ne kültür ne vizyon delüzyonel kopuk sanrılarınız var hiç. Bağlam yok adeta deli saçması çıkar onu liposuction'la. Zaman uçar hazırdı bir gördün dizaynat hayatını kurtar. Ha? Bireysel ölürsün birleşmek yapar bin parçası kurtar. Ah! Siktimin sektörü koa beni duyup alıyor nefes. Hedefe fokus küçük takıların yanındaki cruise gemisiyim. Hepinize yeter bu teneffüs. Sizinkisi karides bölüşülemez. İçimizde kurt sürü ile hareket eder.
Hareket eder.
Operasyonumun adı lab. Üzerine düşer alevler içinde paraşüt.
Ya giriş çok hızlı, bütün genel olarak şu anda Lab Cypher'ın bu dördüncü serisinde, yani serinin dördüncü bölümünde daha doğrusu girişler ve çıkışlar çok ani. Hani bitmiyor, yani bitiyormuş gibi hissetmiyorsun ama birisi hemen patır kütür beklemeden giriyor. Sanırım şimdi de ohash gelecek ama ben şöyle gerçekten hani bu bölümde hepsi mi iyi olur, hepsi iyi gidiyor şu anda benim duyduğum kadarıyla. Bir Allame'yi de baştan alalım ya.
Delüzyonel kopuk.
En azından şu sondaki bölümlerini çok beğendim. Oraları bir alacağım.
Zaman uçar hazır dibi gördün dizaynı hayatını kurtar ha?
Kurtar.
Bireysel ölürsün, birleşmek yapar bin parçası kurtar ha? Siktimin sektörü koa beni duyup alıyor nefes. Hedefe fokus, küçük takıların yanındaki cruise gemisiyim, hepinize yeter bu teneffüs. Sizinkisi karides bölüşülemez, İçimizde kurt sürü ile hareket eder. Operasyonumun adı lab, üzerine düşer alevler içinde paraşüt.
Ve sırada ohash mı? Aynen ohash geliyor sırada, bakalım. Konuğumuz ohash bu bölümde neler yapmış? Konu yani konukları ohash. Konuğumuz ne abi?
Hani bir bağ biçilemezdir hepiniz oldu Winnie the Pooh. Görünce bağ.
Çok boom bap, çok baskı, güzel.
Hani bir bağ biçilemezdir hepiniz oldu Winnie the Pooh.
Winnie the Pooh.
Görünce bağ oynatır göbeği ama sorarsan etiği bu. Satamam dost, sen önce giymen gereken eksik eteği bul. Ekmeği bağ gevşek o tayfa cideniz ayıcık jelibon. İçmem o dumanı o da oynatır göbeği ama sorarsan etiği bu.
Orada ne dedi ya, dur.
Satamam dost, sen önce giymen gereken eksik eteği bul.
Sen önce giymen gereken eksik eteği bul mu? Burada bir norma mı gönderme var acaba? Ohash acaba?
Ekmeği bağ gevşek o tayfa cideniz ayıcık jelibon.
Bom.
İçmem o dumanı o da dönsün. Bırakın sönsün.
<laughs> Oğlum çok iyi olaylar ya. Şunları çok güzel yapıyorlar. Hani gerçekten çok çalışılmış koreografik hareketler var böyle ama yani rastgele olduğunu da eminim. Sürekli sürekli çektiklerini sanmıyorum bunların. Hani hadi şunu yapalım bunu yapalım demişlerdir illaki ama üstüne sürekli bir çekim olduğunu sanmıyorum bunların. Çok da kıyak olmuş valla.
Nasıl yapılır alem görsün, sanki allame drop shit versin. Gevşek o tayfa cideniz ayıcık jelibon. İçmem o dumanı o da dönsün. Bırakın sönsün. Nasıl yapılır alem görsün, sanki allame drop shit verse.
Görsün. Haha, sanki allame drop shit verse'ü. Drop shit. Yatağına ganın dınını.
2025'te vereceğim hakkını yeni albümümün.
Yeni albümün. Harbiden ohash ya. En son çıkardığın albümü de kanka kusura bakma hiç beğenemedim yani. Düzgün patır kütür şöyle yaptığın albümlerden var ya, senin yapabilirsin ya. Yapıştır bir tane güzel. Erotizmayı, erotikmayı mı? Erotizma, erotikma, öyle bir şeydi sanırım ismi. Yani ben beğenememiştim kanka ohash. Yani umarım benim de beğeneceğim, umarım herkesin beğeneceği, umarım çoğunluğun beğeneceği bir albüm yaparsa patır kütür estirirsin be abi.
Bak bu da böyle bir lensi. Kulağının pası silinsin o.
Silinsin.
Hasama çek elense varım her sahada bol skills'im. Takımın bir gün elense demek ki sen de iyi değilsin. Yerler seni poğaça adın OG değil o senin. İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek seni. Paralarım büyük ama küçük hayallerini seni.
<laughs> Oha. Yani şuradaki ses değişimini dikkat çekecektim ama oha sen en sonlara doğru bir şey yapıyorsun.
Elense demek
Bu da şey yapıyor, şeye döndü. Yefe'nin tweetine döndü. Ohash sen stand-up'ta yapıyormuşsun bu albadistleşme muhabbetlerinde. Stand-up yaptığını söylememiştim falan yapıyordu Jefe.
no. Hasama çek elense varım her sahada bol Skills'im. Takımın bir gün elense demek ki sen de iyi değilsin. Yerler seni poğaça, adın OG değil o senin. İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek seni.
Paralarım büyük ama küçük.
Orada küçük de bir hikaye var. Evet, şunu görelim artık.
O senin. İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek seni.
Burası birilerine mi gönderme ya? Adın OG değil OÇ.
Kilzim. Takımın bir gün elense demek ki sen de iyi değilsin. Yerler seni poğaça, adın OG değil o senin. İzmir'deki dostum amca oğullarını
İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek senin.
dövecek seni.
Adın OG O adın OG. OG. Bilemedim. Biliyorsunuz yorumlarda yapıştırın babalar.
Paralarım büyük ama küçük.
Hah, geldi.
O senin.
Hadi.
İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek seni.
Paralarım büyük ama küçük elleri senin, o yüzden yansıyor sözleri bu. Araladı kapıları yüzüme kapatman gerektirir sana özveri bu. Bu soundları özleni beat dedi çöz beni, böylesi görmedi gözlerin ha. Talat abiyle ben Ankara'dan korusun yaradan sizi gözleriz ha.
<laughs> Harim abiyle ben Ankara'dan korusun yaradan sizi közleriz he. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Asmi'nin şekil yalnız üf. Karşı. Hadi bakalım Aspi yapıştır.
Hello hello kitty baby
<laughs> Evet, giyimine de çok uygundu şu an bu giriş gerçekten. Bu giriş gerçekten çok okeydi.
yaptım. Hello hello kitty baby yaptım it garanti. Öldün çıkmadın RIP. Sağlam abiler MIT. Ha.
Şu eski Arabik drill havaları gibi.
İlham aldım hep manitalardan, bahsetmedim hiç makinalardan. Abilerin gelseydi evini bulurdu Google haritalardan. Baba arındım yeniden doğdum, kanatlarında bugün bir lordun.
<laughs>
Küçükken polis olmak istedim.
Kanatlarında bu ne?
Baba arındım yeniden doğdum, kanatlarında bugün
Kanatlarında bugün bir lordun. Oy, respekte bak. Respekte bak.
bir lordun. Küçükken polis olmak istedim, büyüdüm bebeğim taliye oldum. Neyzen Tevfik gibiyim, Hakan biriyim. Küfür nedir ben nereden bileyim? Dünya dönüyor devri devranın izzeti nefsini sikeyim.
Hadi lan. Ya Aspi çok kıyak, çok iyi ya. Ben Aspi'yi bu aralar gittikçe fazla dinlemeye başladım. Yani Aspi'nin yaptığı kelime oyunları hiçbir şaşmaz ya. Adam her şarkıda aynı, her şarkıda çok güldürüyor, çok eğlendiriyor beni ya. Hani yolda böyle Aspi şarkısı dinliyorum, denk geliyor ya da çalma listemden çalıyor bir şey geliyor abi. Hani istemsiz böyle bir sırıtmaya başlıyorum, tamam mı, sözlerde falan. Şako beynim falan diye böyle kendi kendime. Çok çok kıyak ya Aspi. Çok hani dışarıda da realde de görseniz bence çok kıyak bir eleman yani bence. Aspi öyle bir şey veriyor. Hissiyat veriyor insana.
Şurayı bir daha yapacağım.
Dünya dönüyor devri devranın izletin hepsini sikeyim.
Neyse sikeyim. <laughs> Güzel. Ve zizzy geliyor efendim. Let's go.
Reenkarne oldu Prodigy, Mike'da Mobb Deep. Bu BPM'de hızlıyım, damarlar fiber
Ya abi bak zizzy gerçekten ne olduğunu anlayamadığım bir insan hala Lab Cypher'da. Hani adam bir anda bir Doğu Anadolu ezgileriyle bir şey yapıyor. Bir anda çok böyle Amerika vari bir şey oluyor buraya önümüze sunuyor. Bir anda böyle yani çok başka bir şey zizzy ya. Ben Zizzy'yi gerçekten bu Lab Cypher'daki ekipte hani Lab Cypher, One Lab'de çözemediğim böyle gerçekten hani bir yere oturtamadığım bir insan zizzy. Hani herkes benim gözümde tamam hani Harim abi bunu yapıyor işte. Veska bunu yapıyor, Aspi bunu yapıyor, Allame bunu yapıyor falan böyle. Ya Harim abiye de Harim diyemiyorum. Adamın ismi çünkü ya Harim. Hani Allame'ye Allame diyebilirsin ama Hamza abi dersin gibi. Hani öyle bir garip bug'ını buldum. Yani bug'ı var olayının. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi zizzy gerçekten benim kafamda, benim şeyimde hani bir yere oturmuyor tam olarak. Hep böyle bambaşka bir şey sunuyor çünkü önümüzde. Ben bu yönünü Zizzy'nin şu ana kadar çok seviyorum. Çok da güzel işler yapıyor.
optikeyim.
Zizzy yeah.
Reenkarne oldu Prodigy, Mike'da Mobb Deep. Bu BPM'de hızlıyım, damarlar fiber optik.
Damarlar fiber optik.
Continental
Çok güzel sözmüş lan o bu arada. Reenkarne oldu Prodigy Mike'da Mobb Deep.
Mike'da Mobb Deep.
Mobb Deep.
Bu
Bu BPM'de hızlıyım. Damarlar fiber optik. Fiber optik de internetin geçtiği cam kabloları deniyor. Camın içinden geçiyor internet direkt böyle. Öyle bir olay var. O çok kıyak bir benzetme.
BPM'de hızlıyım, damarlar fiber optik.
Fiber optik.
Continental Kral Sugit, Baba Yaga ya da John Wick.
Huu.
Yanındaki hatunlar taş ama hepsi mi metamorfik?
Metamorfik.
Yediğim 12 porsiyon, bu film full aksiyon.
Haha.
Kralla kontratı imzaladım, 1+1 ömürlük opsiyon.
Üf.
Ben Hannibal Lecter, kolyem değil safir. Hasımlarımın kemiklerinden bu bana özel yeni koleksiyon. Abim beat'i ver, üstünde dans edeyim. Sen gündüz ben geceyim, rahat ol gel bebeğim. Kahpeli kansızın gelir, bu yüzden hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Bak belimde şans meleğim.
Oğlum ben keyiften gerçekten Zizzy'yi dinlerken 4 kişi oldum. Lab Cypher'da normalde herkese yapmıyorum ama bu Lab Cypher patır kütür beni herkesi tekrar dinlemek için itiyor. Yani öyle bir şov gerçekten de. Ama bilmiyorum yani Fırat'ı geçemedi kimse biliyor musunuz? Hani Harim Baba da bir şov yapmazsa, Harim abi de bir şov yapmazsa hani Fırat gerçi ohash da çok iyiydi. Bu sefer konuklar birazcık daha ön plana çıktı aslında. Öyle diyebilirim. Öyle bir olay var. Bakalım. Şöyle Zizzy'yi bir daha alacağım.
Bu Reenkarne oldu Prodigy, Mike'da Mobb Deep. Bu BPM'de hızlıyım, damarlar fiber optik. Continental Kral Sugit, Baba Yaga ya da John Wick. Yanındaki hatunlar
Bu arada gözümden kaçmadı sanmayın. Bu çizim olayları, illüstrasyon olayları gitmiş. Neden abi? Paramız mı yetmedi Allame abi? Hamza abi neden para etmedi mi abi? Ben destek çıkayım abim. Yani çok da hoşuma gidiyordu çünkü onlar. Da yaptılar mı ya da ben mi fark etmedim? Yani son bir şu an aklıma geldi. Son bir 30 saniye falan baktım böyle. O son 30 saniye de aklıma geldi ama sanırım gitmiş illüstrasyonlar, çizimler. Bence çok yakışıyordu. Neden yapılmıyor? Bence yapılsın.
taş ama hepsi mi metamorfik? Yediğim 12 porsiyon, bu film full aksiyon. Kralla kontratı imzaladım, 1+1 ömürlük opsiyon.
Opsiyon.
Ben Hannibal Lecter, kolyem değil safir. Hasımlarımın kemiklerinden bu bana özel yeni koleksiyon. Abim beat'i ver, üstünde dans edeyim sen.
Yalnız bu beat'e de ne güzel freestyle atılır. Çok rahat, çok böyle şey, çok fresh ya. Hani rahat rahat gidersin böyle. BPM hafif düşük böyle. Minik minik akarsın. Çok tatlı olur.
Gündüz ben
Yani insana freestyle yaptıracak bir beat gerçekten.
geceyim, rahat ol gel bebeğim. Kahpeli kansızın gelir, bu yüzden hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Bak belimde şans meleğim.
Bu. Ve sonunda Harim abi geliyor. Dediğim gibi Zizzy'yi çok beğendim. Şu an yani Lab Cypher'daki herkes yaldır yaldır gidiyor. Özellikle çok üste binen yok ama hani ben nedense Fırat'ın girişi, Fırat'ın ya giriş çok etkileyiciydi. Fırat'ı çok beğendim. Hani bu gerçekten Lab Cypher'ı bana şu an Fırat kazandırdı bir adet. Ben Fırat dinleyeceğim bir süre. Hani bakalım neler çıkarmış, neler varmış diye merak ediyorum. Hadi bakalım o zaman Harim abiye devam ediyoruz. Let's go.
Karanlık caddeler gözlerimden antiseptik. Köşe başında bekler fahişeler centilmen.
Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Bir an çok garipsedim şu an ama bir daha bir bakalım. Ama çok garipsedim gerçekten.
Uçmak için küçüksün, tanrıdan yok resmi teklif. İşlemezdik günah, saf sevaplarla yetinseydik. Rock and rock and roll. Her açık karambol.
Çok garip bir vibe lan.
Sistemse kalan tur.
Ay sesi kıstım kendimden.
İşlemezdik günah, saf sevaplarla yetinseydik. Rock and rock and roll.
Rock and roll.
Her açık karambol.
Karambol.
Sistemse kalan tur. 10 dakikada param pul.
Abi şey gibi geldi. Bu 80'ler 70'ler disco müziği var ya. Tam onun üstüne rap yapılsaydı o zaman gerçekten günümüzdeki gibi böyle bir şey olurdu sanırım. Hani çok garip bir kısıtlamanın içindeki bir beat ama garip bir yani başlangıç böyle beni almadı, tamam mı? Çok garipsedim. Bir anda çok dışarıda kaldı. Ama rock and rock and roll dediği yerde de böyle gerçekten aa okey farklı bir şeymiş lan bu falan diye aldım orada da.
Rap'im metropol tekno ya da asi pitbull, bu stile hiç denk yok.
Hiç yok.
Şehirde olurum dark tango magic ritim kumpas renklerse retro ba.
Emin ederim ben neye uğradığımı şaşırdım bu en sonda. Hani böyle beğendim mi, ne oldum falan böyle bir çok garipsedim. Çok rock and rock and roll dediği yerde böyle bir daha bir uçmasını bekliyordum ama gerçekten burada hani çok daha safe, çok daha farklı bir alanda takılmış. Bana da yeni bir şey bu. Dediğim gibi. Şöyle bir daha alalım Harim abiyi de.
Sistemse resmi teklif işlemezdi septik. Karanlık caddeler gözlerimde nör antiseptik. Köşe başında bekler fahişeler centilmenlik. Uçmak için küçüksün tanrıdan yok resmi teklif.
Resmi teklif.
İşlemezdik günah saf sevaplarla yetinseydi.
Cevaplara yetinseydi.
Rock and rock and roll. Her açık karambol. Sistemse kalan tur. 10 dakikada param pul.
Param bu.
Rap'im metropol.
Ama çok 80'ler, 70'ler, 90'lar da değil bu yani. Duyduğum kadarıyla. Tabii ki o dönemde yaşamadım ama 70'ler, 80'ler club tarzı, club havaları değil mi bunlar ya? Böyle hani 80'de 70'te bir club'a girsen bu çalmıyor mu? Hani yakın bir şey değil mi bu? Bununla beat yapılmış gibi sanki. Çok garipsedim gerçekten.
Tekno ya da Asikan Pitbull bu setile hiç denk yok. Şehirde olurum dark tango magic ritim kumpas renklerse retro.
Bir de hızlı bitti abi. Yani ben bir şey de anlayamadım. Ya Harim abi sen ne yapıyorsun bize şu an? Ne bu yani? Ne yaptın şu an? Yani garip bir yerde bıraktın beni. Oo, ben böyle Harim abinin ya da şey yapmasına çok alıştım. Bangır bangır böyle. Böyle bir hissettire hissettire o gırtlağının böyle o verdiği kalınlıkla birlikte çok o yaptığı tarza çok mu alıştım acaba? Böyle bir şey yapınca bir garipsedim. Bilmiyorum. Yorumlarınızı bu konuda da bekliyorum mesela. Harim abiyi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Hani diğerlerimi böyle çat çat beğenebileceğinizi okeyim ya da beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi anlarım. Bu tarzdan hoşlanmıyorsunuzdur ama şu an Harim abinin yaptığı şey ne kadar gitti mesela size? Hani bunu gerçekten duymak isterim yorumlarda. Ama cy. Fırat benim favorim de bugün. Gerçekten ben bir cy. Fırat nasıl okunuyordu? Dur bakalım. Zaten ismini söylüyor. Ben bir Fırat'ı bir daha dinleyeyim.
Ciddi de değilim ama chest.
Ya çok hızlı başlıyor oğlum. İkinci saniyeden aldım, gene yetişemedim.
Respect from Cyprus, no fizan. Ciddi de değilim ama chest threesome.
Threesome.
Hepinize birden itham farz.
It's a part.
Kes burada değilim oğlum, adım cy Fırat. Hangi
Adım cy. Fırat. cy. Fırat diye okunuyor sanırım ismi. Hani kendisi bu şekilde okumasını tercih ediyor.
biriniz alacak kale?
L.
Yak gemileri bulalım bahane.
Bunun bahane.
Menajer kapsın alalım payment.
Payment.
Bruv, I am better than them, yes I want.
Haydi.
Alo, dayan be kazında geldim sabır.
Sabır.
Ananın karnında naptın 9 aydır.
9 aydır.
Sözümde söz, zirvede yak sigaranı yalın.
Sigaranı.
Bir gelecek isterdi tavır yalan.
Hu. Hu.
DJ kabinleri talan. Unutum neydi kahur? Ol dem saka. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.
Benimle ilgili budur. Hu.
Ben Fırat'ı çok beğendim abi. Fırat çok iyi. Hani benim bugünkü favorim, gerçekten hiç beklemiyordum ama Fırat ikinci diyecek olursam ohash, çünkü Oha'şın böyle gerçekten göndermeleri minik minik, sondaki hızlanmış olayı, ondan sonra o sesindeki değişiklik de yapması falan. Hani ohash da gerçekten tavrını ortaya koymuş. Benim bu bölümde en çok hoşuma gidenler garip bir şekilde konuklar oldu. Yoksa zaten genel olarak bütün ekibi beğendim. Ama hani gerçekten biz konuğuz ve konuk olarak burada bangır bangır estireceğiz havasını vermişler Fırat'la OH'ta. Hepsinin ağzına sağlık efendim. Vallahi çok iyilerdi. Ay. Dediğim gibi bu şekilde yorumlara şöyle bakacak olursak CI Fırat GI CI GI Fırat Defkhan hissiyatını vermiş. Ağzına yüreğine sağlık. 10 numara giriş çok fena. Herkes bak evet yani CI Fırat ateş ediyor. Efsane. Allame'nin verse'ü uçtum resmen. Veska yine döktürmüş. Harim ve Hamza abilerimin girişi mükemmel olmuş. Fırsatı Fırat'ı demek istemiş. Fırat'ı çok beğendim. Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim. Yani Fırat'ı genel olarak ohash fena döktürmüş. Kalitesini konuşturmuş. Hani benim gibi düşünmüşler daha çok. Hani Fırat gerçekten ilk defa duyduğum bir isim birçok kişinin büyük ihtimalle. Yani CI Fırat, GI Fırat neler yaptın ya valla. Bir bayağı bir dinleyici kazandım bence buradan kanka. Yapıştır. Hani bilmiyorum. Bakalım CI Fırat dediğinde bir şeyler çıkacak mı ama belki de tanıdık bir şeyler bulurum. Şu mesela bu CI değil ama.
Can Kileman sana blok vuran ah tutan hepsi de kan kan. Kim yas tutarsa yam yam gibi kap.
Bu 2 sene önceki falan işi. 7000 dinlenmiş bir de. Yani oğlum Allah Allah. Yani başka da hiçbir parça yok. Adamın YouTube kanalına bakacak olursak Hisar Konmaz. Var var. Yani Fırat'la ilgili birkaç şey var da çok az dinlenmiş abi genel olarak. 2 yani bu değil gerçi. 13.000 371 görüntülenme 8 ay önceki falan. Hep feat gerçi bunlar. Bir kumpas var böyle gerçekten adam akıllı elde tutulabilecek tekli single'ı sanırım. Gördüğüm kadarıyla. Vallahi Fırat'ı dinleyin. Fırat'ı dinletin. Umarım Fırat da yeni parçalar çıkarır. Fırat dinliyorsan abi yorum. Hani eline sağlık, ağzına sağlık. Hani gerçekten respect bro. Çok iyi yapmışsın ya. O zaman kendinize dikkat edin. Ya da etmeyin. Bu da kimsenin umurunda unutmayın. Değil unutmayın. Kimseye de barış marış yok. Hepsinin amına koyalım. Çocukları da serbest bırakın. Peace amına. Bize peace ama onlara değil ha.